Kanalımıza hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Bugün bir konuğum var.
Life Master'dan Asya ben.
Tanıyorsunuz zaten, kendisi kuzenim.
Evet, benim kuzenim.
Hoş geldin Asya.
Hoş bulduk halacığım.
Hoş geldin kuzen. Ne yapacağız biz?
Hoş bulduk Süheyla'cığım. Yani kuzenciğim.
Evet, ne yapacağız?
Evet, ne yapacağınız? Dokunduğunu bil oynayacaksınız.
Evet, dokunduğunu bil.
Dokunduğunu bilin.
Göz bandı.
<laughs> Göz bandı elindeki.
Acaba ne koydular? Bana en kötülerini verin olur mu? Süheyla'ya vermek istiyorum.
Ama ya o zaman bana haksızlık.
<laughs> Tamam, olur.
Ama ben misafirim.
Tamam.
Evet.
<laughs> İlk sen başla hadi.
Tamam, işkenceyi ben çekeceğim.
Tamam. Sen küçüksün, hadi sen ilk başla.
Ya küçük ne?
Taş mı? <laughs> Taş kağıt makas oynayın siz bence.
Hadi. Taş, kağıt, makas. Sen başlayacaksın.
Her türlü ben. Gözlüğümü çıkarayım mı? Yoksa takamam.
Çıkar.
Ya yavaş ya.
Tamam.
Asya çok meraklısın ya beni batırmaya.
Oldu bitti. Evet, hadi bakalım.
Veriyor musunuz şu anda?
Veriyoruz, veriyoruz.
Vermeyin şu anda, ne olur.
<laughs> Kendi de bilmiyor ne olduğunu.
Sen bilmiyorsan ben ne yapacağım?
Ne diyorsun yani? Tamam, sen elini aç.
Elini dokundur elini. Hah.
Bu ne?
Sen bileceksin.
Hepsini fırlataydın.
Bu ne olur mu?
Yeniliyor mu bu?
Bilmiyorum.
Dene bak.
<laughs> Kötü bir şey mi? Ne olur söyleyin.
Yer seni.
Hadi bilmen lazım.
Kertenkele bacağı.
Ne yapıyorsun sen ya?
Bu ne?
Ne?
Ne? Evet.
Erik turşusu.
<laughs> Bildi.
Erik turşusu değil ki ama.
Açayım mı?
Aç.
Evet.
Al.
Erik turşusu işte, değil mi?
Evet evet hadi.
Erik.
Asya'da sıra. Onları topla Süheyla.
Bir kere yemiştim ya.
Evet.
Tadı pek güzel sayılmaz. Bana gelene bak, bana gelene bak. Aç elini. Yalarsa benden değil.
Bu ne?
Onu sen bileceksin.
Buldum.
Ne?
Badem kıracağı, ceviz ya da.
Aynen bildi. Kapat.
Kıracak bir şey var mı?
<laughs> Yok.
Hadi bakalım sıra sende. Al tak.
Böyle fırlatıyor ya. Takayım mı?
Kapat. Evet.
Şu an takamadım.
Bu ne ki?
O ne? <laughs> Ya sen bilmiyorsan ben nasıl bileceğim onu?
O bilir, sen ver.
Vereyim mi? Vereyim mi?
Tamam al.
Biliyorum ama adını bilmiyorum. <laughs> Ben bunu hep oynadım ya.
Adını söylemen lazım.
Aa, mor değil mi bu? Mor.
Nereden bildin?
Hadi hadi bil ne olduğunu.
Adı neydi bunun?
Hadi. Pes mi? Hadi pes.
Çay şeyi.
Neyi?
Çay. Çay koca.
<laughs> Çay koyacağıymış.
Çay kaşığı ne diyeyim ben bunun adını bilmiyorum.
<laughs> Tamam hadi bildi sayalım. <laughs>
Bak rengine kadar bilmişim işte.
Neyse
Tamam hadi.
Mor mu mavi mi?
2-1. 2-1. Ben de birazdan 2-2 yaparım.
Evet.
Yapamam.
Yaparım.
Yalnız canlı bir şeyimiz var, kime denk geli bilmiyorum.
Ya!
Tak tak bana denk gelir büyük ihtimal.
Ama sana geleceği garanti değil.
Bak anne ya!
Aa, arkadan yengeme. Tabii bana gelecek büyük ihtimalle.
Tak sakın. Ben misafirim bak.
<laughs> Tamam sen misafirsin işte.
Anne.
Ben misafir olduğumda en fazla acıyı ben yemiştim. Wasabi bana denk geldi.
<laughs> Ya istemiyorum. Kesin canlı bir şey bu.
Al ye istersen.
Bak işte.
Al bak çok.
Ya!
<laughs> Asya.
Biz ne biçim kuzenleriz?
<laughs> Kadraja gir kadraja.
Ya!
Oh elim acıdı.
Ver elime ver.
Veriyor mu, istiyor musun?
<laughs> Örümcek mi bu ne?
Ya tutamıyorum artık, al şunu.
Ver. Ya versene. Versene söyle.
Vereyim mi?
Hah, aldım.
<laughs>
Aldım. Aldın mı?
Evet aldım.
Ne o?
İp.
Aferin. <laughs> Asya korkulacak bir şey var mıymış?
Ama şöyle yanağıma sürttü. Ne yapayım ben? Bak şimdi yanağımı sürsen kuyruğanmaz mısın sen?
Ağzıma sokuyorsun, yanağıma değil.
<laughs> Hadi.
Canlı bir şey daha var mı? Daha
Daha
O canlı değil ki
duruyor mu?
bu canlı mı?
elindeki. Canlı mı elindeki?
Hayır yani duruyor mu daha?
Durmasın o ya. Bana mı denk gelecek o ya?
Bu ne ki?
Geldi mi?
Ne bu? Ha tamam.
Of, o bilmiyor, ben nasıl bileceğim ya?
Aç elini sen.
Ver. O ne? Bir şey döküyor, ne bu?
Tamam bil onun ne olduğunu.
O oldu. Ya tuz ya şeker, bu ne?
Bir.
Tamam seç birini.
Oldu.
Bir.
Tuz. Tuz.
Yapma.
Tuz bu.
Çılgın bu ya.
Oldu mu?
Kızın gözüne şey yaptın, aç gözünü.
Bildi mi? Çıkartayım mı?
Asya'ya da yedirdin.
Deli.
<laughs>
Bir su verebilirdiniz ya.
Hala canlı bir şey gelmedi. Kesin bana vereceksiniz siz değil mi?
Bak işte niye sana verelim kuzu?
Bana mı vereceksiniz?
Olabilir.
Ona verin.
İnsaf ama ya, insaf ya.
Tamam ört gözünü hadi.
Örtmek istemiyorum.
<laughs>
Ben dörtmek istememiştim ama.
Bence çok güzel bir şey geliyor.
Bizim canlı şey kaçıyor şu an.
Ya açarım gözümü.
<laughs> Yok yok.
Açamazsın gözünü. Ben açmadım yani.
Ya. Ya ama ya.
Tamam, bu canlı değil. Tamam.
Değil mi? Tamam.
Değil.
Belki canlı, ne biliyorsun?
Ya söyle.
Değil değil.
Tamam.
Al bir önünde.
Dökme, dikkat et.
Dökülecek bir şey. İçeceksin onu. Önünde önünde.
Bildim.
Ne?
Buldum işte ne bildim.
Ne?
<coughs> Sirke.
<laughs> Daha elini dokunmadan kokusundan bildi.
Ta buraya geliyor ya. İç istiyorsan sağlıklıdır.
Hayır içmem. Hadi bu sefer.
Kapat gözünü.
Ne olur.
Ya senin bana <laughs> garezi mi var? Getirdin mi? Geldi mi? Geldi mi?
Sıkayım mı elini?
Ne?
Yok, ver öyle.
Sen aç elini.
Ne? Bu ne ya? Islak bir şey bu.
Hadi.
Oh, gözüme soktun söyle.
Kızım.
Bu ne?
Ne?
Ben bunu ağzıma dikmiştim yani.
Ya ama o ne? Her şeyi biliyor ki.
Sen dolapta onları yiyor.
Çikolata sosu. <laughs> Açayım.
<laughs> Tamam, Asya'da sıra.
Ben bunu ağzıma dikmiştim ama gerçekten.
Canlı bir şey bana gelecek biliyorum.
Oh gözüm. Ne?
Tamam, kapat hadi. Poşete canlı bir şey sığar mı?
Bence sığar.
Sence?
Bence sığar.
Bence de sığar.
Hayır ama kaçardı şimdiyece.
Orasını bilemem.
Kapat.
Daha iki tane mi var? Bir tane mi?
Ah.
Ne?
<laughs> Canlı bir şey varsa ne yapacağım kıza?
Ya ama ya!
Hayır hayır.
Neyini ama ay ya?
Sen önüme koy. Sakın bana dokundurma. Ya gülmeyin.
Yok o. Ya o Esma gülüyor Esma.
Ben gülmüyorum ki, Esma gülüyor.
Ya koy.
Tamam. <laughs> Tamam, önünde tut.
Koyarsam yere düşer.
Ya koy söyle.
Ya sekiz bacaklı neyini koyayım?
Ya! <laughs> Açacağım gözümü ben.
Tamam, önüne koy şöyle. Hadi dokun.
Dokun.
Ama dokunmadan bağırıyorsun. Bir dokun.
Bu ne? <laughs> Ah, ah, çok tatlı ver.
<laughs>
Bırakma al. Ne o?
Artist.
Artisti de hemen tanır.
Çok tatlı.
Getir.
Korkulacak bir şey var mıymış canlı şeyden?
Çok tatlı.
Yumuşacık değil mi?
Evet.
Canlı bir şey ama korkmuyor.
Omzuma koysam kaçar mı? Kaçar.
Kaçar.
Ama kaçmadı.
Ama evin içine kaçar, sonra geri girer.
Ve gidiş o gidiş. Bugün bitti herhalde ya. Bitsin, bana gelmesin.
Bitti mi?
Bitti.
Devam mı etmek istiyorsunuz?
Ben istemiyorum yani,
Bitti.
Ama da
<laughs>
bana geldiği için.
canlı bir şey çıkmadı. Hadi hadi.
En sevdiğim şey çıktı bana.
Tamam.
Bugünlük videomuz bu kadardı arkadaşlar.
Evet.
Kuzenimin linkini aşağıda bulabilirsiniz kanalımın.
Evet.
Kanalımıza abone olup beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz.
Güle güle.